Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu cümleyi kurmayalı neredeyse bir ay oldu. Bugün bayağı yapacağım bir şey var. T Y T kampına başladım bu arada, bilgi sarmalını. Geçen yıl almıştım ama çözmemiştim. Şubat ayı benim için tam bir kırılma ayıdır. Bıkmalar, sıkılmaların başladığı, böyle artık ben yapamayacağım demeye başladığım aydır. En azından geçen yıl öyleydi. Şu anda da biraz öyle. Ama geçen yıldan farkına gelecek olursak bu yıl daha motiveyim. En azından hani bir birikimim var. Düzenli çalıştım çünkü bu zamana kadar. Ve hani şurada az bir süre kaldı, sıktıktan sonra umarım istediğim yerde olacağım yani. Bu beni çok motive ediyor. Ama geçen yıl o kadar fazla eksiğim vardı ki yetişmeyecek diye düşünüyordum. Aslında şu ana baka yani <laughs> bu şu zamanlarda da bayağı eksiğim var. Ne bileyim, matematikte logaritmadayım mesela. İşte kimyada daha gazları yeni bitirdim falan. Ama yetişmeyecek diye bir şey yok yani. Daha önümde dört ay var. Ben öyle düşünüyorum. Zaten yetişir yani. dört ay çok uzun bir süre aslına bakarsanız. Eğer siz de kendinizi kötü hissediyorsanız, yetişmeyecek modlarına girdiyseniz asla öyle düşünmeyin ve benim gibi geçen yılki ben gibi aynı hataya düşmeyin yani. Artık ders çalışmaya başlamam gerekiyor. Saat on iki falan oldu herhalde çünkü on buçukta uyandım ama kahvaltı falan diyesiye bu saate ettik yani her zaman gibi. O zaman başlayalım hemen, çok fazla uzattım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ben dün logaritma videosunu yarıda bırakmıştım. yirmi dakikasını izleyip. <clears throat> Boğazım gıcıklandı. Şu iki videoyu izleyeceğim şimdi. Logaritmayı ne oluyor şu an? Sesim gidiyor. <clears throat> Şu iki videoyu izleyeceğim işte logaritmada. Logaritma bitmiş olacak. Yani konu olarak bitmiş olacak. Sonrasında da e, testini falan çözmeyeceğim. Yarın başlayacağım test çözmeye. Bu arada logaritma işliyorum ama trigoyu asla bitiremedim yani test olarak. Kitaplarımda hala duruyor ama bitecek gibi değildi. Ben de devam edeyim konulara diye düşündüm. Her türlü bitiririz diye düşündüm. Umarım da düşündüğüm gibi olur yani. Trigo beni üzmez. Öyle yani. Şimdi bunları izleyeceğim.
Çalıştığı şey bu. Gördünüz mü? M kayboldu, başa çarpı olarak geçti. Bakın, logaritma iki tabanda on altı. Diyorum ki bir dakika abi,
Bakınız bitti. Böyle temiz bir not çıkardım. Az ve öz oldu. Şimdi <laughs> kahve yapmayı düşünüyorum. Hatta düşünmüyorum, direkt yapacağım yani. Okay, let's go. Bench press'im bok gibi bu arada ama ne yapayım yani. <laughs> BİM'den alınca bu kadar oluyor. Ben bunu e, Dersu'dan keşfettim. Dersu'yu biliyorsunuzdur belki. Dersu Plami kanalının adı. Sürekli kahve kahve, kız kahve e, için doğmuş yani, sürekli kahve muhabbeti yapıyor. Ama dediği kadar varmış yani, bu kahve dünyasının fındıklı kahvesi. Lütfen bak, şiddetle tavsiye ediyorum, gidin deneyin. Tadı harika, gerçekten harika. Yani kahveye bağımlı olmak için bir sebep arıyorsanız bu onun somut hali yani. Ben bu kamplara tarih atıyordum. Kaçında <laughs> başladığıma dair. Bugün üç, üç Şubat. Evet, üç Şubat. Buna yirmi dokuzunda başladım. Ve, e, sadece sosyali kaldı. Bunun sosyalini çözeceğim şimdi. Sonra yedinci kampın matematiğini, e, matematiğini, evet matematiğini, sosyalini, her şeyini çözeceğim yani. yedinci kampı full çözmeyi düşünüyorum. Bunun sadece sosyali kalmıştı. Büyük ihtimalle bitiremeyeceğim, sıkılacağım, bırakacağım ama yapabildiğim kadarını yapacağım yani onun da. Şimdi bunun sosyalini çözeceğim. elli kere aynı şeyi söyledim biliyorum. Sonra da yediye geçeceğim. Çözmeseydim.
Bir bakıma objesini yaratmaktadır. Bir şeyin var olduğunu söylemek, onun algılandığını söylemektedir. Ne görüyor, ne duyuyorsak.
Arkadaşlar matematiği bitirdim ama ben de bittim. Bir buçuk iki saattir buna uğraşıyorum. Sesim ne oldu benim ya? Ben hasta olacağım galiba. Ya da olmayacağım, bilmiyorum. Gıcıklandı, anlamadım. Şu an deli gibi acıktım. Ve canım dışarı çıkmak istiyor. Hava o kadar güzel değil ama azıcık yürüyüş yapacağım. Evde otur otur. Anca totomuz büyüyor arkadaşlar. Şu kronometreyi durdurayım, konuşayım biraz. Ben size şeyi söylemeyi unuttum. M S Ö'ye başvurdum. <laughs> M S Ö'ye başvurduğuma göre artık sınav, e, bayağı yaklaşıyor demektir yani. Geçen yıl da girmiştim M S Ö'ye. Bu arada sadece deneme olsun diye giriyorum. Yoksa istediğimden falan değil yani. Tatlı değil mi? Kafka okur sağ olsun. Ayracım böyle bunun damadı yok yani. Damadına bakıyor normalinde ama <laughs> damadı da evde yani, ne yapalım hayat. Neyse şimdi okumaya başlıyorum. Evet, başladığımız yere geri döndük her zaman gibi. Kaprisan aldım ve Magnolia aldım ya. Çok güzel oluyor. A yüz birde satılıyor. Deneyin, bayağı beğeniyorum ben. En son, e, videoda diyetteydim. Bir videoda diyette oluyorum, bir videoda olmuyorum. Farkındayım ama gerçekten böyle yani. Normalde böyle. <laughs> Bir gün falan sürüyor diyetlerim. Yapacak bir şey yok. Sınav geçince yapacağım ama. Bu konuda kararlıyım. Şimdi bu kampın Türkçesini, fenini ve sosyalini çözeceğim. Tabii çözebilirsem.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet kankiler, şimdi bunun matematiğini, Türkçesini, sosyalini bitirdim. Sadece feni kaldı. Nescafe yaptım kendime. Filtre kahveye kasamadım artık, yoruldum. dört saattir çalışıyorum. Birazcık oturacağım, yani azıcık bir mola vereceğim. Saat yediye çeyrek var. Kahvemi içeyim, sonra feni bitireyim. Devam edeyim. Gideyim bakalım kaç saat olacak. Benim içimden bir yedi geçiyor ama hayırlısı, abartmaya gerek yok. Saat dokuz on var. Durum güncellemesi yapmaya geldim. Dışarıdan yemek söyledim. Evet, dokuza on var saat ama ne yapalım? Ne yapalım yani? Ben kampın fenini de bitirdim. Ee, şimdi yapamadıklarımı izliyordum. Fiziği izledim. Kimya ile biyoloji kaldı. Sonra galiba sindirim sistemi çözeceğim, iki test. Aslında gazlardan iki test ve hmm, fizikten üç test tork çözmem gerekiyor ama yetişmeyecek gibi, saat dokuz oldu yani. Yapabildiğim kadarını yapacağım. Öyle. Arkadaşlar ben bunun otuz üç santim olduğunu <laughs> hala inanamıyorum. Geldi şimdi. Bir de bir şey diyeceğim. Babam bana meyve getirdi ya. Of, İnanmıyorum. Ben yemek söylemiştim. Bayağı kendimi kötü hissettim. Suçlu hissettim böyle. Dedim, dedim meyveyi yiyemeyeceğim şimdi. Ama dışarıdan kalorili kalorili yiyeceğim diye düşündüm. Bayağı kötü hissettim. Arkadaşlar çok yoruldum. Babamın getirdiği meyveleri de yediğim için midem şu an acayip yanıyor. Gerçekten çok kötüyüm. Bu arada videoları izledim ve gaza gelip hem biyolojiyi hem de kimyayı bitirdim. İki test gaz çözdüm, iki test de sindirim çözdüm. Yapamadıklarımı izledim. Gayet iyi yani. Bu kadar saat çalıştım, fiziği yapamadım. Özür dilerim fizik senden. Ama yarın ilk işim seni halletmek olacak. Gerçekten yemin ederim. Yemin ederim. Bakın program bu, bu şekildeydi. Sadece fizik kaldı işte. Kaç soru çözdüm? Toplam bakayım hemen. iki yüz altmış soru çözdüm toplamda. Bence iyi çalıştım. Gerçekten iyi çalıştım. Uyuyacağım. Öyle yani. <laughs> Yarın görüşürüz. Evet, yeni bir güne girdik ama günü ortaladık yani. <laughs> Gerçekten ben de anlamadım. Saat nerede bu oldu.
Yapacak bir şey yok. Yani dün yapamadıklarımla başlayacağım. Fizikle başlamayı düşünüyorum şimdi. Hemen başlamam lazım. Hemen bilgisayarım açılsın, hemen başlayacağım. Ben fizikte hız ve renk kullanıyorum arkadaşlar. Yani onun öncesinde de kırk seans çözüyorum. kırk seans neden çözüyorum? Çünkü gerçekten fiziğim çok zayıf. Yani kolay kaynak gibi gelebilir. Bundan sonra üç, dört, beşe geçeceğim zaten. Arkadaşlar ben bitirdim. altı test çözdüm. altı test. Tork bitti. Kütle merkezi bitti. Artı bir test basit makine. Oh mis. Çeviremedim. Çeviremiyorum. Evet, böyle gördüğünüz gibi. Yapamadığım sorular da oldu. Onları da izledim hemencik. Bitirdim. Hemencik dediğim de bir <laughs> saat oldu başlayalım. Yani bir saatte elli üç soru çözdüm. Gerçekten. Yani A Y T olunca böyle oluyor. Bugün Y K S başvuruları başlamış. Şimdi az sonra babamla yapacağız büyük ihtimalle. Yani söyleyeceğim. Ee, kendimi kötü hissediyorum gerçekten. Geliyor gelmekte olan. Neyse. Neyse bir şey demeyeceğim. Evet, şu an resmi olarak <laughs> başvurdum ve gerçekten, e, geçen yılın tekrarı olmasın diye dua ediyorum. Şaka bir yana gerçekten niyeyse heyecanlandım. Gene zam gelmiş. <laughs> Neyse. Bir saat sonra dışarı çıkacağım. O yüzden ne yapayım diye düşündüm. Eve geldiğimde çözmek istemediğim, e, bir şey olursa diye onu şimdi aradan çıkarmak istiyorum. Ve çözmek istemeyeceğim şey T Y T matematik olabilir yani. Onu aradan çıkaracağım. Kamp sekizin matematik ve Türkçesini çözmeye çalışacağım. Yani yetişmeyecek ama sadece matematiğini çözsem benim için kârdır. Öyle. Saat neden netlemiyor bilmiyorum ama yedi kırk oldu. <laughs> Ben yemeğe kadar Türkçeyi bitirebileceğimi düşünüyorum. Kampın Türkçesine hemen başlıyorum. Evet, bitti bu da. Gerçekten yirmi dakikada bitirdim. Netle, alo. Netler misin babuş? Hah, oldu mu? Oldu gibi. Şimdi bunu kontrol edeceğiz.
kırk soruda iki yanlış iki boşum var. Boşlarımdan biri anlatım bozukluğu, öbürü de anlatım bozukluğu. Haftaki programımı <laughs> anlatım bozukluğu konusuna eklemeye karar verdim. Çünkü hiç bilmiyorum, yani yapamıyorum. Bilmiyorum, dil bilgisine en zorlandığım konu olabilir. Artık kaçmayacağım, üstüne gideceğim. Çünkü çıkarsa bir net bir nettir yani. Evet, yemek yiyip hemencik geldim. Şurada çözeltiye başlayacağım. Artık gazlarda zaten üç testim mi ne kaldı? Onu da pazar günü çözmeyi planlıyorum. Çözeltinin ilk videosunu izleyeceğim.
Kampüsten her
Kampüsün iki bin yirmi bir videoları hala gelmedi. Ben de eski videoları izliyorum. Yenileri gelince yenilerini izleriz yani, ne yapalım. Öyle şimdi bunu izleyeceğim.
e,
Kardeşler bitti. Bu kadarcık not çıkardım. Şimdi sindirim çözeceğim.
Kimyasal sindirim gerçekleşir. A seçeneğindeki deney düzeneğinde lipid yani yağların kimyasal sindirimini sağlayacak enzim.
Biliyorsunuz ki asla boğazımı tutamıyorum. Şimdi mola verip <laughs> gerçekten yemek yiyeli bir saat oldu. Ama ne yapalım? En azından bir şeyler içeyim yani. Değil mi? üç test matematiğim kaldı. Bugün böyle oldu ya. Hemen bitiverdi. Neden böyle bilmiyorum. Gerçi üç test matematik de trigo yani. Biraz kasar canım. Yani belki bir buçuk saat sürecek. Yani nereden biliyorsun değil mi? Ya ben bir test çözdüm. Çok kastırıyor gerçekten. Beynim allak bullak. Yarın cidden bak kalkmazsam döverim. Erken kalkıp devam edeceğim arkadaşlar. Zaten bir şeyler ertesi güne sarkmazsa olmuyor biliyorsunuz. Yani bugün de böyle kapattık canım. Görüşürüz. Seviyorum seni. <laughs> Yarın görüşelim.